Cenab-ı Hakk'ın ayetlerde vaat etmiş olduğu muhteşem bir diyar, cennet. Her arzu ettiğimiz şeyin önümüze geleceği, ağaçların kendi meyvelerini alabilmek için bizi zahmete sokmamak için dallarını aşağı uzatacağı, o dünyada arzu ettiğiniz saraylardan daha güzel, altlarından ırmaklar akan, insanın akıl, hayal ve hatıratına dahi gelmeyen muhteşem bir yerden bahsediyor Cenab-ı Hak ayetlerde. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakeza kendi gözleriyle görmüş olduğu cenneti kaybetmeyelim diye bizlere sürekli olarak nasihatte bulunuyor. Müthiş bir alem. Aslında insanın ölümünün ardından başlayacak olan, hatta ölümüyle beraber başlayacak muhteşem, insanın akıl ve hayalinin ötesinde bir durum. Deyince aslında şöyle düşünüyorsunuz değil mi? Yani ulan cennet ya. Nasıldır acaba? Aslında kardeşlerim şurayı vurgulayayım, ondan sonra derse gireyim. Şu anda yaşamış olduğumuz dünya var ya, hani o cennette göz görmemiş, kulak işitmemiş, insanın hal ve hatıratına dahi gelmemiş bir yer diye bahsediliyor ya cennet. Aslında dünya da böyle bir şey, biliyor musunuz? Biz dünyada ülfetten dolayı Cenab-ı Hakk'ın bu kudret mucizelerine alıştık, normal geliyor. Mesela şu dediğimi düşünün, konuya girelim. Şu andaki bütün bu şuurumuzla, yani edindiğimiz şuurumuzla bir anda böyle yirmi beş yaşında dünya gibi bu, bu yaşamış olduğumuz aleme bir anda birkaç dakika içerisinde bırakılmış olsaydık ve böyle bir alemi daha önce hiç görmemiş olsaydık, normal gelir miydi size şu çevrenizde olup bitenler? Yani gözünüzün önünde uçan o muhteşem sineklerin uçma sistematiğinden tut, kendi vücudunun işleyişinden, haberleşmede kullandığın bu hava aleminden, ısınmak için yerleştirilmiş devasa bir sobanın ve bir lambanın varlığı. Şöyle olmaz mıydık girer girmez o yirmi beş yaşında? Nasıl bir yerdeyiz ya böyle? Değil mi Fatih? Derdik değil mi? Fatih şunlara bak ya. Yerdeki şeylere bak. Çimenler içerisinde küçücük küçücük acayip acayip varlıklar, canlılar var. Biraz daha derine dalsaydık ya, baksana şunların iç organları bilmem neleri var lan, görüyorlar. Lan biz de görüyoruz. Acayip bir şey değil mi? Bak, görmek denilen bir şeyi o kadar ülfet etmişiz ki sıradan geliyor. Değil mi? Mesela ben şimdi şunu kamerası olan bir şey diye göstersem hayret edersiniz değil mi? Kamera, bunu da bak çektiğim zaman hepinizi görüyor diye. Bunda hayret etmiyorsunuz.
Bunda normal geliyor. Aslında bu muhteşem bir şey. Bak Cenab-ı Hak bizi gören, işiten. Mesela düşünsene, Oğuzhan beni duyuyor musun? Bak bunu söylerken bile hayret ederdik. Duyuyorum. Allah Allah, ben de seni duyuyorum. Ya bu nasıl bir yer ya? Değil mi? Kainat aslında her bir zerresi, her bir noktası, her bir yerinde muhteşem Cenab-ı Hakk'ın kudretinin mucizelerini gösteren bir alem. Yıldızları, galaksileri, denizi, denizin dibini düşünün. Okyanusları, içindeki balıkları, oradaki yaşamı düşünün. Harikulade değil mi? Ama ülfet yaptık değil mi? Ülfet yaptık, şunu düşünüyoruz. Ya cennette acaba o Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği, Peygamberimiz bahsettiği yerler var mı? E var işte. Görmüyor musun numunelerini? İnsanın aklını hayretler içinde bırakacak bir kainatta yaşıyorsun. Cennetten şüphe ediyorsun. İşte garip bir ülfet içindeyiz. İşte üstada bir soru soruyorlar. Bu yirmi sekizinci söz cennetle alakalı konuları anlattığı, sorulara cevap verdiği yer. Orada diyor ki soruda, hani insanın aklına gelir. Kusurlu. Cennete gidince ne yapıyoruz? Önce şunu anlatayım ki o geçiş aşaması bilsin. Dünyada nasıl yaşıyorduk? Önce ruhlar alemindeydik. Hatırlayalım zihnimizde. Ruhlar alemindeydik. Sonra ne yaptık? Ruhlar aleminden dünyaya geldik. Alem alem ayırın. Burası ruhlar alemi. Neydi adın?
Doğmadan önce değil mi?
Yok abicim, o senin amcanın doğduğu gün var ya. <laughs> Burası ruhlar alemi. Yani daha dünyaya gelmedik. Dünyada değilsin. Kaç yaşındasın sen? otuz iki. otuz dört sene önce neredeydin sen?
Yok.
Heh, o yok dediğin yerde aslında sen ruhen vardın. Ruhlar aleminde varsın. Tamam mı? Kafan karışmasın, anlatacağım. Ben seni buraya getireceğim, merak etme, orada bırakmayacağım. Bu ruhlar alemindeydin. Sonra Cenab-ı Hak seni annenin rahminde ne yaptı? İnşa etti. Yani sana bir vücut elbisesi giydirdi. Bu vücut elbisesinin içerisinde o ruhlar alemindeki ruhunu ne yaptı? O vücut elbisesinin içerisine koydu. Peki ölüm hadisesi nasıl oluyor? Ölüm hadisesinde zaten o ruhun kendisine ait olmayan, dünyada yaşamak için Cenab-ı Hakk'ın giydirmiş olduğu vücut elbisesini dünyada çıkartıyor. Çünkü gideceği yerde buna ihtiyaç yok. Berzah aleminde. Dünyada vücut elbisesini çıkardık, onu ne yaptık? Katladık, sardık kefene, toprağa koyduk. Sonra ruhumuz nereye gitti? Berzah alemine. Berzah aleminden sonra ikinci haşir meydanındaki yaratılışta ne oluyordu? Cenab-ı Hak bize tekrar ne veriyor? Aynı dünyadaki gibi bir vücut veriyor. Biz o vücutla beraber o cennete layık bir surette, nasıl dünyaya, dünyadaki şartlara uygun bir elbise giydirmişse cennet ve cennete ait şartlara uygun bir elbise giydirecek. Bu süreci anladınız. Şimdi bu süreçte ise bizim bildiğimiz şey şu, yani her şey ruhen lezzet alıyor, her şey ruhta lezzet diye insanın aklına geliyor ya. Neden Cenab-ı Hak bize tekrardan bir elbise giydiriyor ki orada dünya vücudumuza benzer, değil mi? Niye cismani bir elbise? Bunu sormuşlar. İnsanlar düşünüyormuş eskiden. Şimdi biz hiçbir şey düşünmüyoruz.
Diyor ki soruda kusurlu, noksaniyetli, mütegayyir, kararsız, elemli cismaniyetin, şu vücudumuzun ebediyetle, sonsuz bir yaşamla ve cennetle ne alakası var? Niye orada yani cennette neden tekrar ruha bir elbise giydiriliyor? Madem ruhun âli, yüksek lezaizi vardır. Yani ruh o lezzetleri kendi şeyinde cisimden daha fazla alır. Ona kafidir, yeterlidir. Lezaizi cismaniye, cismani lezzetler için bir haşr-ı cismani, yani o vücutların tekrardan yaratılması, diriltilmesi neden icap ediyor? Soru anlaşıldı mı? Güzel. El cevap. Çünkü bakın izahtaki muhteşemliğe bakın. Dikkatli dinlerseniz ne kadar böyle yerli yerinde tatmin edici, doyurucu bilgiler verdiğini göreceksiniz üstadın. Çünkü nasıl toprak suya, havaya, ziyaya, ışığa nispeten kesafetli ve karanlıklıdır. Beni çok etkilemişti bak bu satırlar. Dikkat edin. Toprak kesif değil mi? Karanlık bir madde. Peki su, hava ve ışık toprağa nispeten böyle mi? Hayır. Fakat böyle olmasına rağmen masnuat-ı ilahiyenin, ilahi sanat eserlerinin bütün envaına, çeşitlerine menşe ve medar olduğundan kim? Toprak. Bütün anasırı sairinin, o diğer unsurların manen fevkine çıktığı gibi. Bakın toprak sırf bu özelliğinden dolayı ne yapıyor? Diğer unsurların üstüne çıkıyor. Yani sudan, havadan ve ışıktan daha üstün. Hem kesafetli olan nefsi insaniye, insan nefsi, kesafete neye örnek vermişti? Toprağa. Hem kesafetli olan nefsi insaniye, insan nefsi, sır camiyet itibariyle, camiyet ne demek? Toplayıcı özelliklerinden dolayı tezekki etmek şartıyla, ama manen temizlenecek. Yani hiçbir günaha kalmayacak. Nefis artık pırıl pırıl olacak şartıyla bütün letaif-i insaniyenin fevkine çıktığı gibi. Allah Allah. Nefis tezkiye ederse ne oluyormuş olsan? Bütün letaif-i insanın, insanda bulunan diğer o latifelerin fevkine çıkıyormuş. Biz normalde nefsi hep kötülüyoruz. Ama tezkiye olduktan sonra durum değişiyor. Toprak, nefis, sair latifelerimiz ne hükmünde? Su, hava, güneş, şey ışık hükmünde. Anlaşılıyor değil mi? Biraz zordur böyle, hani tırnaklarınızı şöyle keseceksiniz dersine benzemez.
Birazcık böyle zihin, tefekkür, düşünce. Öyle de cismaniyet en cami, en muhit, en kapsayıcı, en hudutları geniş, en zengin bir ayne-i tecelliyatı esma-i ilahiyedir. Bak bu çok önemli bir şey. Bunu geçmiş derslerde artık öğrenmiş olmanız lazım. Eşya dediğimiz şey neydi? Aynalar, öyle bakın. Yani Allah'ın aynı Allah'ın esmalarını gösteren aynalar bir cihette. Mesela bir aynanın karşısına geçseniz. Oğuzhan, aynanın karşısına geçtin. Neyi görürsün aynaya baktığında ilk? Güzel. Ayna tebeî bir nazardır değil mi? Asıl kendini görürsün. Peki aynadakin o arkasındaki sırrı kaldırdım. Arkasındaki şeyi. Ayna cam oldu değil mi? Baktığın zaman nereye görürsün? Arkasını görürsün. Yani orada kendini göremezsin. Cenab-ı Hakk'ın esmalarına da biz ne oluyoruz? Sırlı bir ayna, kesif bir ayna. O arkasındaki karanlığı koymasanız esma gözükmüyor. Biz gözükmüyoruz aynada. İşte burada diyor ki o en zengin bir ayne-i tecelliyat-ı esma ilahidir. Allah'ın esmasının tecellilerini gösteren en muhteşem aynalardan biridir. Bütün hazain rahmetin, bütün rahmet hazinelerinin mütteheratını tartacak. Bak, mizana çekecek. Allah'ın yaratmış olduğu bütün nimetleri düşünün. O aletler cismaniyettedir diyebilirsiniz. Nasıl? İşte Bediüzzaman'ın Bediüzzamanlığı bak buralarda nasıl böyle satırlarda ortaya çıkıyor. Mesela dildeki kuvve-i zaika ne demek? Tad alma duygusu. Rızık zevkinde enva-ı matumat adedince, yani çeşitli nimetler adedince mizanlara menşe olmasaydı, yani dilimizde çok sayıda nimetin farklı farklı lezzetlerini alabilecek bir özellik olmasaydı, her birini ayrı ayrı hissedip tanımazdı, tadıp tartamazdı, ekşiyle tatlıyı ayırt edemez, çilekle muz yediği zaman ikisi de aynı tatta gelirdi. Ama öyle mi? İnanılmaz bir dilimiz yok mu arkadaşlar? Cenab-ı Hak bak o dille, o dilin üzerindeki hassas sinirlerle, hassas oradaki etkileşimle biz her şeyin tadını alıp her o tadın da ayrı ayrı lezzetini hissedip oradan keyif alıyoruz. Müthiş bir şey. Şekerin bile az şekerli, çok şekerlisini bile ayırt edebiliyoruz. Az acı, çok acı, değil mi? Acayip bir şey. Hem ekser hem ekser esma-i ilahiyenin tecelliyatını hissedip bilmek, Zevk edip tanımak cihazatı yine cismaniyettedir. Bak dilimiz cismani, değil mi? Esmanın diğerlerini anlamak için de cismani mi? E gözümüz, elimiz, sesler, kulağımız, her şey cismani bir algılamayla, yani o aynalarda gözüken esma-i ilahiyi görebilmek için, tadıp tanıyıp tartabilmek için, istifade edip nimetlendirildiğimizi anlayabilmek için bunların bütün özellikleri nereye yüklenmiş Fatih? Cismaniyete yüklenmiş, vücudumuza yüklenmiş. Hem gayet mütenevvi, çeşitli ve nihayet derecede ayrı ayrı lezzetleri hissedecek istidatlar, kabiliyetler yine cismaniyettedir. Bak acayip bir şey arkadaşlar, bak dokunuyorsunuz. Bu nasıl güzel bir nimet ya. Bak dokunduğunuz yerde o sert mi, yumuşak mı, tırtıklı mı, onun üzerindeki küçük dokunaklardan bile aynı bir meyveyi dilinizle yerken tadını aldığınız gibi dokunduğunuz şeylerin de hissiyatının tadını alıyorsunuz. Bak yumuşak, sert, değil mi? Sivri, keskin, acayip bir şey. Madem şu kainatın sanatkarı, bitiyor, çok kısa kaldı. Şu kainatla bütün hazaini rahmetini, o bütün rahmetinde bulunan hazineleri, o nimetleri tanıttırmak istiyor insana. Bildirmek istiyor. Bütün tecelliyat esmasını bildirmek istiyor. Kendi Esma-ül Hüsna'sında neler var? Hani diyoruz ya, cennet soru neydi? Sorudan kopmayın.
Soru cenneti tanımak.
Abicim soru, Kabe'yi tavaf ederken o Hacerül Esved'e geldiğimiz zaman ne diyoruz? Konuyu unutma. Tamam mı?
Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyoruz.
Allahümme <laughs> latife yapıyorum. Konu neydi? Neden cennette vücuda ihtiyaç var? Değil mi? Neden cennette vücuda ihtiyaç var? Sadece ruhen olsa olmaz mıydı diyor. Anlatıyor üstad. Yani şu kainat, şu saniin, şu kainatın sanatkarı, şu kainatla bütün hazain rahmetini tanıttırmak ve bütün tecelliyat esmasını bildirmek ve bütün enva ihsanatını, hediyelerin çeşitlerini tattırmak istediğini, kainatın gidişatından ve insanın camiyetinden on birinci sözde ispat edildiği gibi kat'i anlaşılıyor. Allah kendisini tanıttırmak istiyor. Kendisini sevdirmek istiyor. Bu ihsanları vermesinin nedeni, bu kadar güzelleştirmesinin nedeni, farklı farklı binlerce tatla meyveleri donatmasının nedeni, gözüne ayrı bir rızık, kulağına ayrı bir rızık, eline dokunduğun şeylere ayrı bir rızık vermesinin nedeni bu. Ve bunları anlayabil diye de bir cismani vücut vermiş sana. Bakın dikkat edin. Evet, elbette şu seyli kainatın bir havz-ı ekberi, Ve bu kainat tezgahının işlediği mahsulatın bir meşher azamı ve şu mezrai dünyanın bir mahzeni ebedisi olan dar-ı saadet. Ne demek seyli kainat? Kardeşlerim, normal şartlarda alırsınız elinize bir telefon çekersiniz ya böyle. Bak şöyle çektim burayı. Ne oldu bu çektiklerim? Buraya geldi. Hepsi burada kayıt oldu. İşte kainatın yaratıldığı andan itibaren kıyametin kopacağı ana kadar ki o bütün görüntüler, işleyişler, ameller, isyanlar, ibadetler, namazlar, yapılan dualar ne varsa hepsi onların kaydediliyor. Bir havz-ı ekber gibi ahiret alemlerine bak gönderiliyor. Müthiş bir şey. Hiçbir an kaybolmadı. Bu, biz cennete gittiğimizde bu anı bir daha görebilecek miyiz? Evet. Aynen istediğiniz anda kötü kısımları kaldırılmış. Ne demek kötü kısımları kaldırılmış? Ben kel değilim yani orada. Yani burayı bir daha seyret. Niye ben kel olayım ki, değil mi? <laughs> Evet. Şu kainatta bir derece ne diyor, özür dilerim şuradan alayım. Elbette şu seyli kainatın bir havz-ı ekberi, büyük bir havuzu ve bu kainat tezgahının bak işlediği mahsulatın bir meşher-i azamı, şu mezrai dünyanın bir mahzeni ebedisi olan dar-ı saadet şu kainata bir derece benzeyecektir. Yani oraya gidince buraya benzer olacak. Hani diyor ya bazı ifadeler var hadislerde de onlara elma verildiği zaman bu bizim cennette şey dünyada yediğimize benziyor. Onun gibi ama ısırdığı zaman aldığı zaman aynı değilmiş diyecek. Ama benzerlikler var. Hem bitiyor cismani hem ruhani bütün esasatını muhafaza edecektir. Ve o sani hakim. Bak bu cümleler üstad bunları çok kullanıyor. Mesela buralarda Allah diyebilirdi. Ama Allah demiyor. Ne diyor? O sani hakim diyor. Ne demek? O hikmetli sanatkar. Yani her şeyi bir fayda gözeterek sanatlı ve güzel yaratan Allah. Ve o adili rahim, o adalet ve merhamet ve şefkat sahibi Allah. Elbette cismani aletlerin vazaifine ücret olarak. Ne demek bu? Bak bu elle harama girmediysen, helal işlediysen, bu gözler haramı değil de helale gittiyse, vücudunuzdaki her noktada yaşantınıza bakın. Ağzınızdan giren, kulağınızdan giren bütün sözlere bakın. Onların, o cismaniyetlerin vazifelerine ücret olarak ve hizmetlerine mükafat olarak, ibadat-ı mahsularına, o hususi ibadetlerine sevap olarak onlara layık lezzetleri verecektir. Yani elin, gözün, kulağın o lezzetleri orada alacak.
Çünkü vermemesi zaten adaletine, hikmetine münasip değil. Konuyu unutmadınız değil mi? Niçin cennette bir vücut da var ki? Sadece ruh olsaydı olmaz mıydı? Olmazdı. Yoksa hikmet ve adalet ve rahmetine zıt bir halet olur ki hiçbir cihetle onun cemali rahmetine ve kemali adalet, adaletine uygun değildir. Kabili tevfik olamaz. Yani cennete girdiğimiz zaman elhamdülillah Cenab-ı Hak oraya layık bir vücut ve buradaki amellerinize, buradaki vücudunuzun fiillerine onu Allah yolunda kullandıysanız ona layık bir lezzet verilecek. Çok enteresandır. Öyle acayip bir şey ki dünya cennetin, burası tarla gibi düşünün. Burada ektiğimiz bütün mahsulatı cennette alıyoruz. Üstadın bir sözü vardı hatırlarsanız. Mesela bir elma yersin, elmanın arkasından elhamdülillah dersin. Cennette o elhamdülillahı yersin diyor. Acayip bir şey. Ne demek bu? Yani burada örnek veriyorum, bu sohbete gelmek için çıktığınız andan itibaren niyetiniz, yürümeniz, gayretiniz, mesafeniz, çektiğiniz sıkıntı ne varsa bunlar Allah yolunda Allah'ı anlamak, ahiret alemlerini anlamak, imanını kuvvetlendirmek cihetinde bir mücadele olduğundan dolayı bak hepsi elhamdülillah demiş gibi ücretlendirilecek. Her adımınız, her duyduklarınız, her şey ücretlendirecek. E şimdi böyle muhteşem bir cennete gitmek için elbette biraz çaba lazım. Elbette biraz gayret lazım. Hani hep söylüyorum ya, kendinize bir sorun kardeşlerim. Şu kainata bakıp kelime-i şehadet getirmek zor mu? Yani şu kainata bakıp la ilahe illallah Muhammed Resulullah demek zor mu soruyorum. Zaten kainat la ilahe illallah Muhammed Resulullah diye haykırıyor. E peki bizden istemiş beş vakit namaz kılmak zor mu? yirmi dört saatte bir saatimizi alıyor. Bir senenin içerisinde Cenab-ı Hak bizi türlü türlü rızıklarla nimetlendiriyor. Bir ay oruç tutun bu belli vakitlerde diyor. İstediği şey zor mu? Zenginseniz size verdiğim maldan fakirlere dağıtın, onlara zekat verin. O mal size ait değil dediği, zaten Allah'ın verdiği maldan <laughs> zekat vermek zor mu? Ya kardeş, neyi zor istemiş ki? Olur insani halle günah işlediniz. Tövbe etmek zor mu?
Ya Rabbim ben hata yaptım. Özür dilerim, kusura bakma. Bana yardım et. Bu nefis ve şeytan beni sürekli aldatıyorlar. Ama benim sana inancım hiç bitmedi. Ama düşüyorum Allah'ım deyip ona sığınmak. O sığınmakla o tövbelerini sildirmek zor mu? Bir sevaba on, bir günaha bir yazan Allah'ın şu matematiksel sistemdeki sevabınız fazlaysa cennete girer diyen Allah'ın yaratmasındaki maksat bizi cehenneme göndermek mi? Allah bütün insanları cennete gidecek bir potansiyelde yaratmıştır. Ama bazıları inatlarından, o nefis ve şeytana tabi olmaklarından dolayı böyle bir rahmetin feyzinden istifade edemiyorlar maalesef. İnşallah biz onlardan olmayız. Böyle hep beraber cennette buluşuruz.